Herkese merhaba arkadaşlar. Bim marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceleyelim. on sekiz santim ölçüsünde çelik saklama kabı kırk dört doksan beş. iki yüz on cc'lik pipetli çocuk kupalarının her birinin fiyatı dokuz doksan beş. beş parça servis seti yetmiş beş lira. Bella marka yedi parça granit tencere seti on sekiz santim ölçüsünde derin tencere, yirmi dört santim ölçüsünde derin tencere, basık tencere ve tavası var. Toplam fiyatı yüz doksan dokuz lira. Schafer marka dört litrelik düdüklü tencerenin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. yüz elli çarpı iki yüz santim ölçüsünde fon perdesi yetmiş dört doksan beş. İkili mutfak havlusunun fiyatı on iki doksan. dört farklı renk ve desen seçeneği olan kapı önü paspasları her biri on dokuz doksan beş. Limonlukların fiyatı on üç doksan beş. Süzgeçli emaye kızartma tenceresi yirmi dört santim ölçüsünde fiyatı yirmi dört doksan beş. Paşabahçe'den üçlü bardak takımı, bardaklar üç yüz kırk beş cc'lik, toplam fiyatı yirmi dokuz doksan beş. altı kişilik kahve fincan takımı yetmiş dokuz doksan. Sinbo markasından tost makinesi altı dilim ekmek kapasiteli, iki yıl garantisi var, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. sekiz parça çelik tencere setinin fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. La markasından altılı çay bardağı yüz otuz beş cc'lik, toplam fiyatı dokuz doksan beş. on dört, on altı, on sekiz santim ölçülerinde çelik sahan seti yüz kırk dokuz lira. on sekiz parça dekorlu yemek takımı, çukur tabak, servis tabak ve kaseden oluşan bu setin fiyatı yüz kırk dokuz lira. Üçlü emaye saklama kabı on dört, on altı, on sekiz santim ölçülerinde, toplam fiyatı yetmiş dokuz lira. Bambu kapaklı cam kavanoz beş yüz elli mililitrelik, fiyatı on altı doksan. yirmi iki santim ölçüsünde çelik saplı süzgecin fiyatı kırk dört doksan beş. İkili cam yağlık iki yüz elli cc'lik, toplam fiyatı dokuz doksan beş. İki bölmeli çekmeceli organizer, farklı renk ve desen seçenekleri de var. Her biri yirmi dört doksan beş. Kaydırmaz tepsinin fiyatı on dört doksan. Lav markasından üçlü su bardağı on iki doksan. yirmi dört santim ölçüsünde ayaklı kare servis sunum tabağının fiyatı otuz altı doksan beş. beş raflı metal kitaplık iki yüz otuz dokuz lira. altı kişilik kahvaltı ve ikram takımı toplam on sekiz parça iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. otuz santim ölçüsünde Papilla marka bölmeli tavanın fiyatı elli dokuz lira.
Paslanmaz çelik ayarlanabilir büyük süzgecin fiyatı yetmiş dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz on santim ölçüsünde mermer yuvarlak kasenin fiyatı yirmi dört doksan beş. Altılı kahve takımı altmış dokuz lira. beş buçuk litrelik kürekli saklama kovasının fiyatı on sekiz buçuk lira. yedi parça kaşıklı baharat seti yirmi dokuz doksan beş. Diş fırçalığın fiyatı yedi doksan beş. Erkekler için okucu siyah kolyenin fiyatı on bir doksan. Yumurta sarısı ayırıcı dört doksan beş. Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven seti üç farklı renk ve desen seçeneği var. Her biri on altı doksan. beş parça sürahi setinin fiyatı otuz iki doksan beş. Altılı servis tabağı seti yirmi sekiz doksan beş. Örgü banyo liflerinin her birinin fiyatı dokuz doksan. Üçlü kurulama bezi on iki doksan. beş yüz mililitre ölçüsünde demlikli ofis bardağının fiyatı otuz iki lira. Katmer gözleme sacı bin beş yüz elli watt gücünde iki yıl garantili bir ürün yüz elli dokuz lira fiyatı. Lam markasından üçlü uzun meşrubat bardağının fiyatı on iki doksan. elli beş litrelik katlanır pazar arabası yetmiş beş T L. Metal ayaklı sandalye dört farklı renk seçeneği var. Her biri yetmiş lira. Kitaplıklı çalışma masasının fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. on dört santim ölçüsünde paslanmaz bakır saksı otuz dokuz lira. altı bölmeli kahvaltı seti otuz iki doksan. üç katlı dikiş kutusunun fiyatı yirmi dört doksan. üç farklı renk seçeneği olan inci kayık tabağın fiyatı yedi doksan. Tek kişilik yatak örtüsü yüz yirmi beş lira. Bayan kol saati yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik İspanyol battaniyenin fiyatı otuz dokuz doksan. Plastik sabunluk üç doksan beş. dört bölmeli çerezliğin fiyatı on iki doksan. Nehir markasından beş parça servis takımı, takım içeriğinde kevgir, kepçe, çatal, kaşık ve kürek var arkadaşlar. Toplam fiyatı yetmiş dört lira. Karabiber tuz değirmeni otuz iki doksan. Beşli banyo takımının fiyatı yetmiş dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Sıradaki ürünümüz ahşap ekmek kutusu kırk dört doksan beş. Hisar markasından yedi parça granit gold tencere seti iki yüz doksan dokuz lira. Tekerlekli orta sehpanın fiyatı yüz doksan dokuz T L. altı kişilik çay takımı elli dokuz doksan beş. on altı santim ölçüsünde sos tenceresinin fiyatı kırk iki buçuk lira.
Tel pano askılığı on dokuz doksan. İkili borosilikat cam kahve seti yirmi üç elli. üç parça bebek mama seti otuz iki elli. on dokuz santim ölçüsünde gökkuşağı kasenin fiyatı yedi doksan. bir nokta iki litrelik vakum kapaklı saklama kabı on üç buçuk lira. yirmi sekiz santim ölçüsünde kristal kek kalıbı kırk beş lira. yirmi altı santimlik döküm tart kalıbı elli dokuz doksan. beş parça yağlık sirkelik ve baharat seti otuz sekiz lira. iki yıl garantili üç kişilik koltuğun fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. yirmi dört santim ölçüsünde döküm derin tencere beş yıl garantisi var, iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. yirmi dokuz santim ölçüsünde yuvarlak şeffaf tepsi otuz dokuz doksan. yüz yirmi çarpı yüz yetmiş santim ölçülerinde kaydırmaz tabanlı baskılı halının fiyatı doksan dokuz doksan. İkili şeffaf saklama kabı kırk dokuz doksan beş. İkili makas setinin fiyatı on dokuz doksan. İki katlı sefer tası elli dokuz doksan. Üçlü silikon spatula ve fırça setinin toplam fiyatı otuz dokuz doksan. Nar dökücü ve portakal sıkıcı on altı doksan. Granit efektli krep tavası yirmi altı santim ölçüsünde, fiyatı yirmi dokuz doksan. İkili döküm cezve kırk dokuz buçuk lira. yirmi altı santim ölçüsünde delikli pizza tavasının fiyatı otuz dokuz doksan. Kaktüs desenli kurulama bezi on dört doksan beş. Ledli abajur otuz dokuz lira. Taraklı saç düzleştiricinin fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. sekiz yüz mililitrelik cam saklama kabı beş doksan beş. Akordeon beyaz kapı doksan dokuz doksan. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Hamburger tepsisinin fiyatı seksen dokuz lira. Bim marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.